عاشت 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 فلسطين، عاشت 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 فلسطين، عاشت فلسطين تسقط <applause> الصهيونية، عاشت فلسطين تسقط الصهيونية Selamun Aleyküm tüm hayırlı Bugün 28 Aralık 2025 Pazar günü. Afad İnsani Yardım Derneği olarak bugün buradayız. Kuzey Gazi'deyiz. Yüksel ailelere ve yerinden edilmiş ihtiyaç sahibi kardeşlerimize temiz su ulaştırdık. Ne yazık ki Gazi halkı bazen kirli su içmek zorunda kalıyorlar. Ve temiz su alabilmek için her gün sırada beklemek zorunda kalıyorlar. Kıymetli bağışlarımız, sizin yardımlarınız buraya umut gibi geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim size kurulsun ve bu hayırlı yardıma bereketiyle kabul eylesin. <laughs> Uhvet, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği